Telefon altındaki ihbarı dinleyelim. Alo, hatta mısınız? Merhabalar.
Alo, merhaba Didem abla.
Buyurun canım. Ne biliyorsunuz bu olayla ilgili? Evet.
Ben Emine'yi çok tanıyorum. Bizim bölgede bir yerde oturuyor. Ama tek başına değil.
Aa.
Yanında bir adam var, Rasim diye biri, tır şoförü.
Oh işte çıktı işte ortaya.
Ah, Rasim diye bir tır şoförü.
Evet çıktı ortaya. Helal olsun sana.
Hey abla.
Helal olsun sana.
Helal olsun sana. Biz bulduk onu zaten. O kişiyi bulduk zaten biz.
Yani aynı evin içerisine girip çıkarken mi gördün Rasim denen tır şoförüyle?
Evet, gördüm, yanında bir tane oğlu vardı. Ben aslında sustum, bekle, yani aramayacaktım ama sizin programı görünce ben de aramak istedim ama sırf o çocuk için, otizmli olduğunu bilmiyordum.
Aha.
Fark etmiştim ama sizin yayınınızdan sonra anladım ben.
Yani Ege'yi de o eve girip çıkarken gördünüz mü?
Gördüm, üçü beraber. Rasim buna ev tutmuş. Rasim de evli, iki tane de çocuğu var.
Oo.
Bak aynı şeydeki olay bak. Aynı bak
Aynı olay çıktı yine.
Kocaeli.
ilk kaçtı olay.
Bak yine aynı olay çıktı.
Aynı olay. Rasim. Evet biz bulduk biz Rasim'i ya.
Ben bunu sosyal medyada buldum zaten bu adamın ismini cismini.
Kim Rasim?
Bilmiyorum.
Bak yalan söyleme Emine. Gerçekler söyle. Bak bu Rasim'i biz bulduk.
Bilmiyorum.
Bak bu kadın yalan mı söyleyecek?
Yalan söylüyor.
Yalan değil.
Ya nasıl yalan söyleyecek ya?
Yalan değil.
Evliymiş. Hatta peki eşi bundan haberdar mı acaba, biliyor musunuz?
Ben eşinin bilmediğini düşünüyorum.
Evet.
Eşi haberdar değilmiş.
Bence.
Sağ olun. Bulsan yani ne demek?
Ne yapacağım bulup da
Bulup ne
Ama
İbrahim ya?
yapacaksın?
konuşacağım, konuşacağım.
Ya neyini konuşacağım?
Benim eşimi nasıl götürebilir ya?
Boş ver. Allah Allah.
Kemal gibi.
Yani sen karınla konuşacaksın.
Madem hocam bir şey daha söyleyebilir miyim?
Emine, Emine.
Madem benim buraya, benim orası evi bilmiyor.
Ben buraya arabaya gelmişim bunun.
Adam elinden koymuş gibi aldı. Elinden koymuş gibi aldı.
Ya abicim bak yani Didem Hanım.
Emine bir dakika dursan Emine. Sen daha önce ilk kocan Deniz'in yanından bir hata yapıyorsun.
Diyorlar ki ya.
Kocaeli'de evli barklı bir adamın yanına gidiyorsun. Sonra diyorsun ki ben hata yaptığımı gördüm. Adam evli barklı, adamla 5 yıl orada yaşıyorsun. Sonra oradan ayrılıyorsun. Tamam mı kardeşim? Geliyorsun, nişanlanıyorsun. Nişanlıyken de İbrahim'le kaçıyorsun. Şimdi İbrahim'in yanından da yine evli, iki tane çocuğu olan ve karısının da bu işten haberdar değilmiş. Bir yuvayı da yıkmak için bir yere gittiğinin ihbarı geldi. Bu nedir Allah'ını seversen?
Bilmiyorum Didem Hanım.
Sen kimin yanındasın?
Kabul etmiyorum. Tek başımayım Didem Hanım.
Kabul etmiyorum diyor ya.
Sen evli bir adamın yanındaysan eğer.
Ben adamdan aşağı davacıyım. Ben bu adamdan da davacıyım. Benim bileziğimi götürdünüz. Çocuğuyla beraber onu da yediniz.
Bir saniye Didem Hanım.
Heh.
Bu konuya girmişken bendeki olan İbrahim'in şeyleri.
Hı. Altınları.
Emanet. Evet.
O altınları getirmiş.
Ha, bileziği de afiyetle beraber tır çuvalına mazot alıvdın yedirdin.
Hayır.
Bir göstereyim
Hayır.
Şimdi
altınlar. Ben izninizle sayayım altınları.
Hayır.
Şöyle bir göstereyim, kayıtlara girsin.
Heh. Bunu da
Ne var burada?
Ha, ben bir şeyini
afiyetle yedin.
Bir dakika, altın bir tanesi bu. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane yarım var. 1, 2, 3, 4, 5 tane çeyrek var. Ondan sonra 1, 2, 3.
Şimdi ona gelelim.
8 çeyrek, 8 çeyrek.
Ona gelelim. Onun bir şeyini bozdurdum ben, avukata verdim. Kalanını da bir çeyrek yaptım.
Ben altınları o zaman vereyim sana. Sen kendin vermek istemiyorsun. Peki al, alır mısın İbrahim?
O da istemiyordu ki zaten.
İstemiyor musun altınları?
Ya ben altın için gelmedim Didem Hanım buraya.
Evet.
Ben altın, benim para umurumda değil ya.
Bak almıyor altını.
Ya altın altın diyorlar. Sürekli param param diyorlar.
Ya ben altın...
Tamam öbür günü nereye koydun?
Öyle diyor.
Buyurun.
Didem Hanım ben
Ben
Sen şimdi
hiçbir zaman burada.
almadım.
Sen
bak mesele altın
Ben
başka kimse almaz kızım.
değil.
Benim
Bak
almadım.
evime kimse gelmez, kimse de gitmez, kimse de şey etmez.
Bak babam diyor ki afiyetle yediniz diyor.
Benim evime hayatta kimse gelmez.
Ben de diyorum ki
Bu yaşıma kadar,
Didem Hanım ben şimdiye bak kaç
getiriyorum işte.
şu ana kadar hiç kimse gelmez evime.
günden beri buraya katılıyorum.
ve aynı anda konuşmayın.
Benim hiç altın...
Bak derdimiz altın mı?
Bak altınsa sen derdinse altın konuşma. Ben kendi derdimi konuşuyorum. Bak
Bak almadı altınları.
Yok, hiç altın demedi Allah aşkına.
ben şimdiye bak kaç günden beri bu programa katılıyorum.
Derdi altın değil.
Konuklarımız burada. Avukatımız burada.
Görüyorsun.
Orhan Bey'im burada. Siz buradasınız. Hiç altın konuştun mu burada?
Hiç.
Yok, siz söylemediniz.
Hatta dedi ki onun hakkıdır dedi. Alsın götürsün dedi.
Evet. Konuştum mu hiç altın diye?
Ya ben onu şey yapmıyorum. Babama şey yapıyorum. Yok Didem Hanım, ben al istiyorum.
Ay ne yapacağım bu altınlar bende kaldı.
Tamam ben çocuğumun bunu ver bana.
Evet. Evet.
Çocuğum,
Şimdi konuyu değiştirmeyelim.
Mazot aldılar o zaman. Benimkinden de mazot aldılar, yediler afiyetle.
<laughs> Baban altınlarını istiyor.
Ben
Ya babamın altınları yok işte bende. Olsa onu da vereceğim.
ayıp ettin, ayıp ettin, mazot almışsınız.
ben sizden bir şey istiyorum.
Bir dakika biz şu meseleyi bir anlamaya çalışalım.
Tamam anla.
Şimdi bak Emine, yayın öncesi ekip arkadaşlarım da seninle konuştular. Şimdi bu ihbar bize de gelmişti. Şimdi izleyiciler dayanamadılar. Sizi orada görenler de aramışlardır. Başka ihbarlar da geliyor. Görenler de bizi arıyor. Şimdi sen evladınla beraber bir evli bir adamın yanına kum olarak mı gittin?
Hayır.
Bu insanlar yalan mı konuşuyor Emine?
Neden böyle bir şey tercih ediyorsun Emine? Bu ihbardaki hanımefendi çok net görmüş seni yani.
Ben kadarını söyleyeyim. İhbardaki hanımefendi kim olduğunu ben biliyorum. Şu an burada açıklamak istemiyorum.
Açıkla, açıkla, açıkla.
Kim olduğunu biliyorsun.
Ama
Hı?
bunu sizle konuşalım Didem Hanım.
Ne demek biz de konuşalım? O zaman olayı doğruluyorsun.
Hayır, doğrulamıyorum.
Hayır, onu da benim üstüme atar biliyor musun?
Ne?
Şimdi.
Hayır, senin üstüne atmıyorum.
Onu da sen tuttun diyeceksin. Dünkü mesela
Ya ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum.
Emine, boşanabilirsin tabii ki. Mesele boşanmak falan değil.
Kendi hayatımı kurmak istiyorum artık.
tamam boşanalım. Ben de tamam, ben de kabul ediyorum boşanmayı. Gel çocuğumu bana ver.
Çocuk ne olacak çocuk?
Bak çocuğumu bana ver.
Tamam, hakim kime verirse çocuk onda. Tamam mı?
Tamam mı?
Gel boşanalım.
Ben yok, hakim değil. Ben gönüllü ömrümde boşanmam.
Hayır, hakim. Ben öyle bir... Hayır.
Ömrümde gönüllü boşanmam.
O zaman da ömrümde boşanmıyorsam ben de boşanmıyorum arkadaş.
Boşanma. Heh. Sen şu Rasim Bey'le beni bir tanıştır önce. Tamam mı? Ona bir çocuğuma sahip çıkabilecek mi sorayım ben bir.
Tamam, onu görürsem, öyle birini bulursam sana tanıtırım.
Sen görüyorsun zaten. Sen görüyorsun. Zaten 61 numara telefon onda bulduk.
Zaten takip edip durursun. <laughs>
Tamam.
O son 61 telefon onun, o da onun.
Tır şoförüymüş.
Evet, tır şoförü.
Hayır, onu da çıktı zaten.
Tamam.
Hayır, anlamadım benim ne biliyor musunuz? Bak anlamadım benim. Bu tır şoförünü nasıl buldu? Sosyal medya. Bak yemin ederim sosyal medya bir Allah beni sabah sabah öğrendim daha ya. Sabah ya.
Zaten Rasim. Zaten düştü Rasim. Son numarayı buldum. Tamam dedim ben bu. Ya zaten bana önceden de bu şey gelmişti zaten. Biz bunu yani kameralarda görmüşler. Bir hani şahısın ismi zaten savcılıkta var zaten bizim. Ya, ifadesi büyük yok, ifadesi herhalde büyük mü alınmış bu kişinin.
Ha, oraya mı, köye mi gelmiş?
Yani bir ifadesi alınmış zaten. Yani hatta beni uzaklaştırma aldırtmış Eskişehir'den bu.
Peki ben şunu anlamıyorum. Sen olayın doğru olmadığını söylüyorsun. Ama farz edelim ki şu anda ekranlarda söylemek istemiyorsun. Ve diyelim ki olay doğru. Diyelim ki doğru.
Evet.
Tamam. Şimdi bu adamın iki tane çocuğu var. Bir dakika. Dur, hadi dur. Bu adamın iki tane çocuğu var. Bu adam evli. Diyelim ki doğru. Tamam mı Emine? İki tane ve bu adam işte karısının da bu olaydan haberi yok. Tamam. Bir kadının hayatı da mahvolacak. Ve sana da ayrı ev tutuyor. Ve karısından da ayrılmak istemiyor belli yani. Çünkü 20-25 yıllık eşi. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu adam, basabilirsiniz butona. Alın beni ekrandan, acayip bir şey söyleyeceğim. Düğmeye de basabilirsiniz. Sana bunu yaptığı için. Farz edelim ki doğru. Farz edelim ki öyle bir adam var. Tamam. Ben sadece o adama da kızmıyorum ama. Diyelim ki olay doğru. Seni ne mecbur bıraktı ki öyle bir adamın yanında kalmak istiyorsun? Ha Emine. Diyelim ki doğru.
Yok. Hiç kimseye, benim hiçbir şeye mecbur bırakmadım.
Emine, o çocuk ne olacak? Ne olacak? Ne olacak o çocuk? Problem Ege. Bak daha önce kocanın yanından Kocaeli'ndeki adamın yanına gidiyorsun. Oradan başkasının yanına gidiyorsun. Oradan nişanlanıyorsun. Oradan İbrahim yanına, İbrahim yanına başkası. Bu 6 mı ne falan? 5 mi 6 mı? Sen ne istiyorsun?
Ben huzur istiyorum tamam.
Huzur isteyen kişi bunları yapmaz.
Huzur istiyorum.
Mutluluk isteyen, ya özür dilerim ama huzur başka erkeklerin yanı değil ki ya.
Sadece huzur istiyorum. Huzur istiyorum.
<laughs>
Bu kadar.
Ya çok özür dilerim.
Güldüm ya.
Ne huzuruymuş ya Emine yani.
Bu kadar.
Ben huzur istiyorum.
Güldüm ya.
Bir tır şoförünün iddia doğruysa eğer, iki tane çocuğu olan bir tır şoförü, evli barklı bir tır şoförünün yanında mı huzuru buldun? Bu mudur yani?
Ben öyle bir şey yapmadım dedim.